İnsanlar genelde şöyle yapıyorlar. Eğer kendilerini kendilerine yeter gördükleri zaman bize karşı vurdum duymazlaşıyorlar. Bize karşı kendilerini ihtiyaçsız hissetmeye başlıyorlar. Sanki Allah darda kaldığın zaman ihtiyaç duyduğun, sanki Allah çaresiz olduğun zaman ihtiyaç duyduğun, sanki Allah biçare olduğun zaman, perişan olduğun zaman kendisiyle irtibat kurman gereken, tanıman, sevmen, sayman gereken bir kudrettir. Yoksa kendine yetiyorsan hiç boşuna tevessül etme, tenezzül etme, yani hiç kendini zora sokma, yüzünü eskitme, değmez buna diyeceğiniz bir istetme misali. Çoğu insanlar böyledir. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفٍ. Cenab-ı Hak dedi ki insanların çoğu Allah ile kulluk ilişkisini böyle teğet veya dirsek teması biçiminde sürdürüyor. فَاِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ, iyilik isabet ederse kendisine اطْمَأَنَّ بِهِ, bununla tatmin oluyor, mutlu, Cenab-ı Hakk'a ihtiyaç yok demektir. وَاِنْ أَصَابَتُ فِتْنَةٌ, ama sıkıntı başına değerse o zaman inkalebe alâ vecihi, o zaman ters yüz oluyor. O bakımdan Allah Azze ve Celle'nin yani bu oyun, bunu oyun sayarsak oyuna default başlamasını Allah Azze ve Celle iyilikle başlattığını söylüyor. Hazreti Adem örneğinde de görüyoruz. Cenab-ı Hak önce kuluna belli imkanlar sağlıyor. Kul bu imkanları az ya da çok değerlendirir, bunu Allah'tan bilir, var olana şükrederse süreç artma eğiliminde. Cenab-ı Hakk'ın vaadi bu yönde. Le in şekertum le azidennekum. O zaman demek oluyor ki Cenab-ı Hakk'ın sağladığı nimetlere, imkanlara şükürle karşılık verip de bunlardan mahrum olan, bunların ters yüz olduğu kimse olmasa gerek. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu formülü, bu şablonu uyguladığımızda durum bu şekilde. Ve Cenab-ı Hakk'ın bildirdiğine göre onları yani kötüye, sıkıntıya uğrattığı kimseler bu tatmini onlar yaşarken Cenab-ı Hakk'ı dairenin, hayat dairesinin dışında gördüler. Yani biz kendimize yetiyoruz, mutluluğumuz var. Allah'a kulluk, ona dua etmek, böyle el açmak, garibanların işi. Yani çoğu zenginler şu vaziyetteki el açışımızı yani haklı görüyorlar. Çünkü diyorlar, istiyorlar, istemek durumundalar, bir şeyleri yok çünkü diye. Şimdi Cenab-ı Hak bunlara bir şey istetmesinde ne yapsın? Allah Azze ve Celle de ertesi gün çocuğunu hasta ediyor. Başka bir gün kendisine bir sıkıntı veriyor, bir bakmışsın aynı elleri o da açıyor. Anlıyor ki olay sadece fakirlikten istenmiyor. Bizim hayat dediğimiz bize tatmin sağlayan o kadar çok şey var ki. Sağlık gibi, güvenlik gibi, sıhhat gibi, etrafımızdaki insanlarla kurduğumuz ünsiyet gibi, onlarla paylaştığımız sevgi gibi bir dünya şey var.
Yani bunları saymaya kalksanız her biri eğer bizim tatmin hissimizdeki birer eksildiği takdirde boşluk oluşturacaksa Cenab-ı Hak diyor ki bunları saysanız sayamazsınız. وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Yani bir yerimiz bir gün ağrıyor, doktora gidip yeni bir şey öğreniyoruz. Burada şöyle bir şey vardır diyor. O şunu şöyle yapar, böyle yapar, biz böyleyiz. O dedikleri o güne kadar yapıyordu, problemsiz. Ama şimdi sıkıntı vermeye başladı, orayı tanıdık. Vücudumuzun herhangi bir yeri, çok mini minnacık da olabilir, böyle kan içerisinde dolaşan bir maddenin miktarından da olabilir yahut bir başka yerdeki daha büyük bir organ da olabilir. Ama arıza çıkarınca bizim hayat kalitemizi, bu yeni tabiri seviyorum, hayat kaliteni düşürür diyor. Demek hayatın bir kalitesi var. O kalite sağlanınca bir tatmin hissi oluyor. Ama o kalite düşük olunca tatminsiz kalıyorsunuz. Yani bizimkine de yaşamak mı denir? Misali adam kendisini sağlığında sorun varsa her şeyim var diyor ama sağlığım yok. Dolayısıyla kendimi yani mutmain hissetmiyorum. Tatmin sanki böyle, yani o kavram bende şöyle oturuyor. Hani böyle çuk diye oturuyor ya. Eğer bu bir nesne olsaydı şu bardağın içerisine onu koyduğumuzda her tarafını doldurduğu zaman sanki tatmin oluyor. Bakın bunun içi biraz şekilli. Yani buna uygun şekilde bir şey koymazsan zaten dibi oturmaz, altı boş kalır. Öyle birebir bunun içine uygun bir şey olursa, böyle tam oturursa sanki bardak tatmin olurmuş gibi o zaman. Her şeyde bu böyle. Eğer bizimle birebir münasipse, mesela eş olduğu takdirde o da aynı şekilde insanın gözünü doyurur, tatmin hissi oluşturur. Ortam öyle, ev, oda bile öyle. Belli bir genişlikte size hayat alanı açıyorsa. Bunları Cenab-ı Hak diyor ki saymaya kalksanız sayısını başaramazsınız. Bu şu demek, bu kadar parametrede biz kırılgan durumdayız. Eğer bir bağımlılık demek, kırılganlık demek. Mesela ülkeler olarak düşünün, Avrupa bugün doğalgaz açısından bağımlı diyorlar Rusya'ya. Bu ne demek? Bu kırılganlık oluşturuyor. Eğer ki keserse gazı, o zaman o açıdan boşluk oluşacak. Yani olanca gelişmişliğiyle, olanca teknolojisiyle ama evler soğuk olursa, iş yerler soğuk olursa ısıtamazsanız artık o andan sonra insanların suratı düşer. Sokakta düşer, iş yerinde düşer. Yani bir parametreyi ortadan kaldırdık, hayatın kalitesi gitti. Yani biz de buraya gelmeden ısınsın diye bir önden şey yaptık. Çünkü önceki geldiğimde üşüdüm mesela. Her şey güzel, ortam iyi ama Derece bile şu böyle yukarı inip çıktığında ve bir de bunun yani sıcaklık ve soğukluk aralığını genişliğini düşünseniz bizim mutmain olacağımız, işte bana burası huzur veriyor diyeceğimiz o kadar dar bir aralık ki bir derece yukarısı olsa huzursuz ediyor, bir derece aşağısı olsa üşütüyor. Bunun gibi daha nice parametrelerle hepsinde en kıvamında olduğumuz takdirde kendimizi mutmain hissediyoruz. Allah Azze ve Celle bizi kendisine bu denli bağımlı yaratmışken ki varlığımızın önden bir sermayesi olmadığına göre her şeyimizde bağımlıyız demektir. وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ, sizde nimet namına ne varsa Cenab-ı Hak dedi ki فَمِنَ اللّٰهِ, Allah'tandır. ثُمَّ اِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ, sonra başınıza sıkıntı geldiğinde فَاِلَيْهِ تَجْأَرُونَ, hemen ona yakarıyorsunuz. Hemen ona yalvarmaya başlıyorsunuz. Bu şu demek, sıkıntı gelmeden önce şükretmek daha mı zor geliyor? Sıkıntı geldikten sonra yalvarmak, yakarmak, kapıda ağlaşıp sızlamak Allah katında çok değerli değil. İkisi arasında ne fark var? Aslında biri birinin simetriği gözüküyor. Mutmain olduğu zamanlarda şükretmek mi? Yoksa tatmini oluşturan koşullar bozulduğunda tatminsiz bir varlığa dönüştüğünde kişi Cenab-ı Hakk'ın kapısında yakarıyor. Burada şükür, o da bir niyaz hali. Burada yakarma, o da bir niyaz hali. Bakarsanız denk gibi gözüküyor ama bu değersiz Cenab-ı Hakk'ın gözünde. Bu ise değerli ve her defasında buradaki şahısların durumlarını örnek gösterip iyi günlerde, mutmain olduğumuz günlerde Cenab-ı Hak'la ilişki kurmayı, şükür ilişkisini kurmayı istiyor. Buradaki sızlanma ilişkisini Cenab-ı Hak değerli bulmuyor. Sebep ne derseniz, ikisinde de kul Cenab-ı Hakk'ın önünde eğilmiş, sızlanıyor, yakarıyor, büyüklüğünü tanımış. İkisinin arasında çok ciddi bir fark var. Birinde buna mecbur kalmış, yalvarıyor, yakarıyor. Şartlar onu buna zorlamış. Dolayısıyla bir iradesi yok, bunu iradeyle yapmıyor. Ama mutmain olduğu günlerde bunu yapsaydı çok değerli olacaktı çünkü iradesiyle yapıyor. O yüzden örneğini verdiği bu yerleşkeyi Cenab-ı Hak daraballahu meselen qaryeten, bir yerleşke, kânet âmineten mutmainneten, güvenliydi, mutmaindi, yani tatmin üzereydi, rızkı ona bolca gelirdi. Ülke planında düşünürseniz bu aslında mutmain olduğu dönemde ülkenin Tam da ayette bahsedilen giriş cümlesine tekabül ediyor. Peki bozulmaya ne yol açıyor? Kefarat bi en'amillah. Allah'ın nimetlerini yok saydılar. Yani bu güvenliği bize Cenab-ı Hak sağlıyor demeliydiler. Bu rızıkları bize Cenab-ı Hak sağlıyor demeliydiler. Eğer tatmin üzere olduğu zamanlarda kendilerine bu tatmini sağlayan her türlü bileşeni Allah'ın kendilerine ulaştırdığının farkına varsaydılar, Cenab-ı Hak diyor ki لَاَزِيدَنَّكُمْ, biz sürdürürdük onu. O bakımdan tatmin halini sürdürülebilir kılmanın yolu Cenab-ı Hak'tan geçiyor. Ama bunu bozmak istiyorsak onun da yolu Cenab-ı Hak'tan geçiyor. Allah'ı görmezden gelirse bir toplum ya birey ölçeğinde söylerse, eğer bir birey Cenab-ı Hakk'ı görmezden gelirse, iyi günlerinde sahip olduğu ve onu tatmin üzere kılan, mutmain kılan şeyleri, hayatını kaliteli kılan şeyleri Cenab-ı Hak'tan bilip de bunlardan ötürü hamd ederse, o zaman bunu daha ileriye doğru sürdürecek demektir. Ve kendi güvenliği açısından, kendi nimetleri açısından mutluluğunu kalıcı kılacak adım atmış demektir. Cenab-ı Hazreti Peygamber buyurdu ki, kullu yevmin sulama, her gün açısından kişinin Cenab-ı Hakk'a olan borçluluğu yenilenir. Ve örnek veriyor. Mesela mafsallarını düşünün diyor. Kişide bulunan 360 tane mafsaldan söz ediyor. Her birine neredeyse sadaka düşer dedi. Ne demek her birine sadaka düşer? Yani bizde bir dünya mafsal var ve bu mafsallarımız sayesinde vücudumuzda belli bir hareketlilik sağlıyoruz. Yürüyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz, tutuyoruz. Buralarda hep mafsallar üzerlerine düşen işlemi yerine getiriyorlar. Biz o esnada onların her birinin kaç derece, hangi açıda vesaire onları hesaplamıyoruz. Yani ben şunu tutmak için üstteki mafsallarım şu kadar kasılsın, bir iki kaslar şu kadar gerilsin, alttaki mafsal daha sıkı tutsun. Hiç böyle hesaplar yapmıyorum. Ama hepimiz aklederek biliyoruz ki bunu tutabilmem için, hatta böyle fantastik hareketler yapabilmem için gerekli olan kuvveti, eni uygulamak zorundayım ve uygun açılarla bunu tutmak zorundayım. Çünkü fizik insana sıra gelince toleranslı davranıyor da aynı işlemleri mekanik bir robota yaptırdığımızda ona kaskatı efendim toleranssız davranıyor değil. Ben de başarıyorsam oradaki bütün işlemleri sağlayan biri var. Kim yapıyor bunları? Buradaki mafsallar ve bu mafsalları yöneten, arka planda işleyen bir sistem, açıları vesaire hesap ediyor. Yerin çekimine karşı bunları, mesela merdiveni aşağı doğru iniyorsunuz.
Eğer hesapta biraz hata olsa, vücut eğimi biraz öne doğru kaysa, koca bir kütük gibi düşünün, aşağı doğru düşersiniz. Hiç şakası yok. Bu mafsalları örnek verdi, her birine sadaka düşer dedi. O zaman şöyle şöyle yapın da bolca sadakalar, bunlardan ötürü Cenab-ı Hakk'a olan borçluluğunuz yerine gelsin. O zaman şöyle düşündüm ki, yani hiç ben şuradaki küçücük mafsalım var benim. Şurada bakın küçücük. Bunun için hiç Allah'a ya Rabbi bu mafsalımı verdiğin için teşekkür ederim. Benim hayat kalitem açısından çok önemli. Şu mafsal çalışmasa, şurası kütük gibi dursa sıkıntı verir. Parmakta iki tane mafsal çalışmasa sıkıntı verir. Koldaki şuradaki mafsal çalışmasa artık o andan itibaren sizin yüzünüz düşer, sıkıntınız artar, moralsiz ve tatminsiz olursunuz. Bunu iyi zamanlarda keşfedecek, yaratan Allah Azze ve Celle'nin adıyla hayatı okuyacak ve Cenab-ı Hakk'a duyduğu bu borçluluğu yaşayacak kimseler. Dolayısıyla tatmin en büyük nimettir ve tatmin halinde kul Cenab-ı Hakk'a bana bu tatmini sağlayan, eğer evlatlarımız, eşimiz, evimiz kira değil, evimiz, aracımız var aracımız, anne babamızsa şu an için sağlığımız yerinde, bir sıkıntımız yok, kendimizi mutmain hissediyoruz. O zaman bunları tek tek saymanın, ya oturup bunları mı sayacağız? Allah Azze ve Celle iyi günde sayarsanız iyi olur dedi. Uzkuru ni'metiye. Dolayısıyla tatmin üzere olduğumuz zamanlar yapabileceğimiz en iyi şey bize bu tatmini sağlayan nimetleri saymak, hatırlamak, yad etmek. Kur'an'da emri sık gerçekleşen, özellikle İsrailoğulları özelinde Cenab-ı Hakk'ın sık sık tekrar ettiği ve her defasında şartların bozulmasına, kötüleşmesine, kötü günlerin gelmesine yol açan esas yapmadıkları şey nedir o? İyi günlerde tatmin üzereyken nimetleri hatırlamamak, bunların Cenab-ı Hak'la olan ilişkisini kurmamak. اُذْكُرُوا نِعْمَتِيَ الَّتِي اَنْعَمْتُ عَلَيْكُمْ. Size nimette bulunduğum nimetlerimi hatırlayın, yad edin dedi Cenab-ı Hak. Yad etmezsek ne olur? Cenab-ı Hak bu tatmin halini bozar. فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللّٰهِ. Onlar Allah'ın nimetlerini inkar edince فَأَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ. Cenab-ı Hak da onlara korkunun ve açlığın elbiselerini onlara giydirdi.